İnsanlar gaflet içerisindedir. Çünkü Allah-u Teala kendisi bile söylüyor, diyor ki vel asr innel insana lefi husr. Asra andolsun insanlar hüsran içerisindedir söylüyor. Bu da gafletten, zamanını boşa harcamaktan, gereksiz, lüzumsuz, fuzuli işler yapmaktan dolayı kaynaklanıyor. Şimdi insan gerek kendi nefsini, yani nefis terbiyesi kısacası nedir? İnsan nefsini nasıl terbiye etmeli? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nefis terbiyesini nasıl anlatmıştır? Nasıl yorumlamıştır? Nasıl öğretmiştir?
Allahu Teala yani emrediyor: ve amma men taga ve asel hayated dünya fe innel cehime hiyel ma'va ve amma men khafa makama rabbih ve nehan nefs an heva fe innel cennete hiyel ma'va. Diyor kim tuğyan etse, Allah'tan korkmasa ve dünyanın kıymetini ahiret kıymetinden daha fazla tutarsa kendi için, yani vaid daha tutarsa, Allahu Teala diyor ve amma men taga ve asel hayatı fe innel cehime hiyel ma'va, cehennem onun yani oraya gideceği yer cehennemdir.
Evet.
Allah muhafaza. Diyor kim Allah'tan korkarsa ve amma men khâfe makâme rabbihi, Allah'ın makamından korkarsa ve nefsini nehy etse Allah'ın nehy ettiği şeylerden ve ma men an nefsine heva ve onun heves nefsini istediği şeyleri Allahu Teala diyor fe inne cennete ma'va, cennet onun mekanıdır, onun yeridir. Şimdi Allahu Teala mesela ibrat, mesela ehli iman mesela neye bakarsa akıl tutması gerekir. Yani orada mesela diyelim kendini muhafaza etsin.
Evet.
Yani terbiyesini şey etsin.
Evet.
Mesela Hazreti Resulullah'ın hayatını kendine örnek etsin ve onun yolundan gitsin.
Evet.
Yani şimdiki mesela diyelim gerçekten hepimiz yani çok berbat yani yerlere gidiyoruz.
Evet.
Allah muhafaza etsin inşallah. Yani Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddese Resul Aziz bazen vaaz nasihat veriyordu, söylüyordu.
Evet.
Diyordu ben cehennemi zikrettiğim zaman benim müridlerim, benim sufilerim, bana tabi olanlar diyorlar yani işte filan kişi gidecek, filan komşu gidecek, filan böyle başkalarını şey diyorlar diye. Diyor onlar için söylüyordu. Ve diyordu ben cenneti bahsettiğim zaman cennette böyle böyle yapanlar kim, hemen diyordu ben gireceğim cennete, kendi elbiselerimle gireceğim.
Evet.
Yani öyle kendini insan kendini yani kendinden razı olmaması gerekir. Yani nefis çok tehlikelidir.
Evet.
Allah muhafaza etsin inşallah. Yani nefis ve şeytan birbirine desteklidir.
Evet.
Nefis ne dese yanlıştır. Yani insan ruhen Akıl-i rahmani ile yani amel etmesi gerekir ve hiçbir şey de yani kendini öyle mesela diğer mesela bir kişi kendine bir şey yaptı dese ola ben bu amelle direkt ben cennete gireceğim veyahut ben bunu yaptım bunu, o yanlış bir şeydir mesela. Tamam yapsın, kendini tamamıyla Allah'a teslim etmesi gerekir. Allah hepimizi muhafaza etsin inşallah ve nefsimizi mesela nefis çok tehlikelidir.
Evet.
7 kesim nefis vardır. Yani 7 kısım vardır.
Evet.
Nefsül mutmain, yani çok kişiler onların nefislerini neuzubillah. Ayet-i kerime diyor: "Araytum men ittehaze ilahu hava." Ya Habibim Muhammed, ya Resulallah sen görmüş müsün? Kendi nefislerini kendiler için ilah yapanlar, yani kendi nefslerine tapanlar görmüş müsünüz? Yani böyle kişiler çok vardır.
Evet.
Allahu Teala ona diyor yalan söyleme, yalan söylüyor. Ona diyor gıybet yapma, gıybet ediyor. Ona diyor fesadi yapma, onu yapıyor. Allah Teala diyor ona nazar etme, nazar haramdır, nazar yapıyor. Allah muhafaza etsin inşallah. Yani çok yani günahlar vardır.
Evet.
Allah'ın dediklerine uymuyor. Nefis ne şey diyorsa onun nefsine uyuyor. Allah muhafaza etsin inşallah.
Evet.
Allah hepimizi muhafaza etsin inşallah, ıslah etsin inşallah.
Amin. Seyda, şimdi Zat-ı mübarek ceddiniz Şeyh Seyyid Hasan Şeyhimiz, ondan biraz bahsedebilir misiniz bize? Hani babanız Nusrettin Seyda'dan da bahsedebilirsiniz. Hani onlar nasıl bir ahlak üzere giderlerdi?
Allah razı olsun.
Onların hayatları hani hangi yol üzereydi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasıl uyuyorlardı? Yani nasıl bir hayat tarzları vardı? Bize biraz anlatabilir misiniz ondan da?
Allah onları affı mağfiret etsin inşallah.
Evet.
Allah Teala onların mekanları cennet etsin inşallah. Rabbena gfirli ve li valideyye vel mu'minin yevme yekumul hisab.
Evet.
Allahu Teala bizi ve anamızı babamızı affı mağfiret etsin inşallah.
Evet.
Şimdi Allah'ın lütfudur o da, yani Allah'ın keremidir.
Evet.
Babam ve dedem Şeyh Hasan, Allah onlardan razı olsun ve yani o zincirden olan kişiler, yani Allahu Teala hepimizi affı mağfiret etsin inşallah. Onların hayatları Allah'a şükürler olsun, Allah'a hamd ve senalar olsun. Allah ve Resulullah'ın yolundaydı. Yani imkanların dahilinden Allah ve Resulullah'ın yolundaydı.
Evet. Evet.
Allahu Teala bizi de onları da affı mağfiret etsin inşallah Teala. Allah onlardan razı olsun.
Evet.
Yani şimdi mesela diyelim Babam yani 2 sene olmuş vefat etmiş Seyyid Nusraddin. Allah-u Teala onu mağfiret etsin inşallah Teala.
Allah mağfiret
Dedem de yaklaşık 2006'da 2006 idi vefat etmiş. Yaklaşık 17 sene oluyor değil mi?
Evet.
Allah-u Teala onu da affı mağfiret etsin inşallah Teala. Bir ara ben onun yanına gittiğim zaman dedi oğlum bak daha ben 7 yaşına yani 7 yaşına girmemiştim.
Evet.
7 yaşındaydım. Onu söyleyeyim.
Evet.
Dedi o zamandan beri Allah'a şükürler ve hamd ve senalar olsun. O zamandan şimdiye kadar ben sünnetimi, teheccüd onları terk etmemişim.
Evet.
Allah'ın lütfudur.
Maşallah.
Allah'ın lütfudur diyor. Mesela dedi benle babam aynı yerden yatıyordu, kalkıyordu.
Evet.
Hiçbir zaman, hiçbir sefer ne o beni kaldırdı, ne ben onu kaldırdım. Hepimiz yani hep yani ikimiz de kendimizden yani kalkıyorduk, namaz kılıyorduk.
Evet.
Mesela diyelim şimdilik mesela farz mesela namazlarını çok muhafaza etmemiz gerekiyordu.
Evet.
Ve öyle bizi yani teşvik ediyor, bilhassa teşvik ediyordu, bilhassa farz namazları diyordu.
Evet.
Mesela şimdilik farz namazı kılanlar cennetliktir. Farz namazı kılmayanlar o cehenneme gidecek.
Evet.
Allah muhafaza etsin inşallah. Diyordu mesela ben 7 yılından beri ben teheccüd namazlarımı terk etmemişim.
Evet.
Değil mesela ve duhaları, taravihleri, ratibe sünnetlerini yani ben o zamanda beri ben hatırladığım kadar mesela ben terk etmemişim.
Maşallah.
Bak farz namazlarını mutlaka yani onu terk etmeyiniz. Allahu Teala'nın emri diyordu. Et-tarikus salati mel'unun diyor. Tarikus salat namaz kılmayanlar şeytandır, mel'undur. Allah'ın lanetleri onların üzerinde olmuş. Ve onlardan razı olanlar hadisi kutsidir diyordu.
Evet.
Onlardan razı olanlar da onlar da mel'undurlar. Allah muhafaza etsin inşallah.
Evet. Evet.
Diyor وَلَوْ لَا اَنْ يَحَكَّمُونَ عَدْلٌ. Eğer ben hakim yani böyle adalet üzerinde olmasaydım ben diyecektim onların yani sırtından çıkan veletleri de mel'undur ama Allahu Teala onu dememiş. Yani şimdi namaz kılmayan Allah muhafaza etsin inşallah.
Evet.
Yani Allah'ın lanetin yani kendini oraya müstahak etmiş. Ve şimdi bu Ramazan ayında yani eğer kaza namazlarımız varsa mutlaka kılmamız gerekir. Onu kılalım. Bir namazın cezası 500 senedir.
Evet.
Allah muhafaza etsin inşallah. Yani bir rekat namaz 72 yıl insan cehennemin o sıcaklığından oranın mesela saçının üzerinden böyle yani şey oluyor, oradan kaza edecek.
Evet.
Allah muhafaza etsin inşallah.
Evet.
Bu Sırat Köprüsü'nden geçen kişi yani en büyük yani şey namazdır. Namazını kılanlar öbürlerden daha hafif şey derler. Ama namazlarını kılmayanlar Allah muhafaza etsin inşallah. Yani babam da dedem de Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Allah bizi muhafaza etmiş. Onların dualarının hatırı için, ümmet için de çok faydalıdırlar. Faydalıdırlar. Yani sürekli onların yanına gittiğimiz zaman Allah ve Resulullah'ın yolunu bizi yani oraya sevk ediyordu.
Evet.
Allah razı olsun onlardan.
Nasıl bir tarzda size nasihat ediyordu Seyda?
Yani Allah bizi muhafaza. He?
Dedeniz Seyyid Hasan size ne tarzda nasihatta bulunuyordu?
Evet.
Yani size neleri öneriyordu? Neleri yapıp neleri yapmayacağınızı öneriyordu? Bize de biraz anlatabilir misiniz?
Allah razı olsun inşallah. Onlar çok mesela bazı şeyler çok yani söylediklerini yani çok büyük kerametleri de vardı. O ne demişse güzel yani söylemiştir. Yani bazı şeyleri söylüyordu bize yani ben o zaman gidip okuyordum, fakirlik yapıyordum, medreselere gidiyordum.
Evet.
Diyordum babam, dedem bunu nereden çıkarmış bunu söylüyor. Bakıyorduk yani bazı yerlerden bakıyorduk orada mesela yani konuşuyordu ve söylüyordu.
Evet.
Diyordu ola bu diyordum ola bu yani Allah'ın lütfudur yani daha gelmeden önce bazı şeyler bizi şey öyle ikaz ediyordu.
Evet.
Mesela böyle böyle şey olacak, böyle şeyler mesela şey olacak.
Evet.
Bak yani bunu şey yani öyle tavsiyelerden bulunuyordu.
Evet.
Allah-u Teala onun makanı şey etsin. Ve diyordu bak oğlum yani ne zaman bir dalga geçsen hemen yani imdad ediniz Allah'ın izniyle ben sizin şeysine geleceğim.
Evet.
Diyor Allah'ın velileri, Allah'ın salih kulları vefatından sonra dünyada ne kadar kuvvetleri varsa daha sağ iken vefat ettiği zaman en azında 72 defa daha fazla kuvvetleri vardır.
Evet. Evet.
Salih kullar Allah Teala onlara o kadar kuvvet ve şey vermiş.
Evet.
Diyor ne zaman sıkıntıya girdiği zaman yani şey ediniz.
Evet.
Gerçekten şimdi de mesela görüyoruz çok sefer mesela rüyalarımızdan şeylerimizden yani güzel şeylerini Allahu Teala onlardan razı olsun. Elhamdülillah Allah'ın lütfudur.
Evet.
Biz böyle kendimizi yani istememişiz. Allahu Teala bize vermiş. Allah'ın lütfudur. Allah onlardan razı olsun ve onların mekanları cennet etsin inşallah.
Allah'ın Evet.
Allah'tan ne istemişseler de Allahu Teala onlara vermiş. Yani dünya şeysinin sevgisi onların kalplerinden yani gördüğüm kadar hiç yoktu.
Evet.
Sürekli de bize de o tavsiyelerden ediyordu.
Evet.
Dünya bak geçicidir. Dünyada ihtiyaç şeyinden Yani dünya tamamıyla dünya mel'unun diyor, Allah'ın laneti dünyanın üzerindedir. Ve ma fiha mel'unun, dünyanın içerisinde ne varsa o da mel'undur. Allah'ın laneti onların üzerinde olmuş. Ma ada zikrullah, Allah'ın zikri hariç. Diyoruz sürekli zikirle meşgul olunuz, fikirle, şükürle meşgul olunuz. Allah'ın yolunda olunuz. Allah'ın mesela sevdiği kulları men aradallahu bihi hayr, Allahu Teala kimi irade etse hayır yolunun üzerinde şey, Allah ilk önce Allahu Teala onları hakiki yolun mesela böyle dinin fıkhi konulardan şey eder, yani onları bilinçli kılarlar. Mesela diyelim çok şeyler yaptıklarımız yanlışlıklarımızdan dolayıdır.
Evet.
Değil mesela yani başka şey vardır. Eğer bilseydik çok şeylerimizi yapamazdık. Yani demek ki eksiklerimiz oralarda çok vardır. Böyle
Evet.
müridlerinden yani öyle yani güzel mesela nasihatleri ediyor. Nurullah'ın
Evet.
Tilo'dan okuyorduk.
Evet.
Yani geliyorduk arabayla beraber Midyat'taydık biz.
Evet.
Midyat'ta olduğumuz zaman Ümran baktım bana söyledi. Ümran Seyda Şeyh Muhammed Nurullah şu anda Cizre'de göz doktorumuzdur. Dedi bak Nurullah, ben senin dedenin yanına gideceğim.
Evet.
Bana böyle 3000 sıfır parasını bana verecek. Yani böyle 3000 rak rak böyle şey yani daha yeni yeni iken onları bana verecek. Böyle konuşuyorduk.
Evet. Evet.
Konuşuyorduk. Neyse geldik İdil'e. Babamın ziyaretine geldik. Onun ellerini öptük. Onun yanında oturduk.
Evet.
İşte kaldık oraya.
Evet.
İznimizi aldık. Yani gideceğiz. Yani mesela diyelim ona Cizre'ye beraber gelip ben de yani köye gideceğim. Dedi benim şeyhim oğlum geldi. Ona yani para vereceğim ve paralarını çıkardı ve paraların mesela işlerine girdi.
Evet.
Böyle sıfır olan yeni çıkan yani bankadan üç kağıt ona verdi.
Hı hı.
<laughs> Ve öyle dedi. Biz çıkınca bize de biraz verdi. Dedi bu benim şeyhim oğlumdur. Yani Allahu Teala bizi onların hürmetinden şeysinden şey etmesin.
Doğru. Amin.
Vefat ettiği zaman bana söyledi Ömer dedi, hatırlıyor musun bir ara böyle sana söyledim. Valla ben hatırlamıyordum, unutmuştum. Dedi bak dedim valla doğru diye. Yani biz geldiğimiz zaman dedim o zaman senin kerametindi bu. <laughs> Dedi yok o benim de, şeyimi duydu. Yani insanın içinden ne geçiyordu bakıyordun mesela ona söylüyordu.
Evet.
Yani böyle kerametler yani çok fazla yani millet şahittir öyle şeylere.
Evet.
Allahu Teala onlardan razı olsun inşallah.
Ve sürekli bizi okumaya teşvik ediyordu.
Amin.
Yani sürekli yani okumaya yani teşvik ediyordu.
Evet. Evet.
Diyordu okuyunuz yani rahmani ilimler değil şeytani ilimler. Mesela medrese okuma, yani Hazreti Resulullah'ın hadislerini, yani kitaplar mesela tefsir, hadis, fıkıh, böyle kitaplar mesela Allah yani ehli tasavvuf yani orayı tavsiye çok ediyordu. Ve mesela onu çok bizden şey ediyordu ama bizde eksiklerimiz vardı o zaman bilmiyorduk.
Evet.
Yani keşke bilseydik.
Evet.
Diyordu her biriniz yani bir medrese açmanız gerekir. Yani diye sürekli öyle söylüyordu. Mesela diyor bir kişi eğer mesela 100 sene onun ömrü olsa yani ibadet yapsa, onun alnı secdede kalkmasa, yani onun elinin altında mesela diyelim bir kişi Allah yolunu mesela bulmasa, Allah mesela bir kişi onun yanına geldiği zaman Allah ve Resulullah'ı görmüyorsa yani ondan hiçbir hayır yoktur.
Evet. Evet. Evet.
Onları istemiyoruz.
Evet.
Mesela diyelim kim sizin kapınızı açtığı zaman Allah ve Resulullah'ını görmeleri gerekir. Yani öyle teşvik etmeniz gerekir.
Evet.
Böyle sürekli o şeylerden şey diyordu. Gerçekten mesela bakıyorduk. Mesela babam yani onun yanında çok kalmışım. Yani çok sefer söylüyorum diyorum eğer bizim ömrümüz yani 500 sene de olsa onun kadar taat yapmamız yani imkansızdır. Yani akşamleyin akşam namazdan sonra böyle yarım saat, bir saat yatıyorlardı ve ondan sonra sürekli namaz, yani sünnet, yani Kur'an okumak, öyle meşgul, delail hayrat okumak, öyle şeylerle meşguldü.
Evet.
Yani onların hayatları tamamıyla dersti bize.
Evet.
Yani ne yapıyorlardı?
Evet.
Yani dersti. Mesela sürekli mesela onlar da Hazreti Resulullah'ın yolundaydılar. Yani onu çok seviyorlardı. Mesela diyelim Hazreti Resulullah ne kadar sahabiler 124 bin sahabiden fazla bildiğim yani vardır. Yani daha fazlası da vardır. 124 bin sahabi Allah-u Teala Allah-u Alem vardı.
Evet.
Yani hiçbir sahabinin yanından yani oturmamış ve ders onlara vermemiş. Yani onun hayatın bu sahabiler Hazreti Resulullah'ın hayatından çok şeyler aldılar ve şimdiki ulemalar ve oraya kadar mesela ne kadar büyük ulemalar da olsa sahabinin en diyelim en düşük kimse onun yani tozuna kadar yetişemezler.
Evet.
Yani sahabiler diyor sahabi ken nücumi febi'ayyin muktedeytum ihtedeytum.
Evet.
Benim sahabilerim yıldızlar gibidir. Hangisini şeysen yani hidayete erişmiş olursunuz. Yani onlar da o yoldaydılar.
Evet.
Yani onların mesela o yoldaydılar. Diyor da kimse geldiği zaman Allah ve Resulullah'ı görmesi gerekir. Yani onları mesela onu teşvik etmeniz gerekir.
Evet.
Yani çok güzel tavsiyelerden yani bulunuyorlardı. Allah-u Teala onları affetsin inşallah. Siz de onlara dua edin bu Ramazan-ı Şerif'te ve tüm kardeşlerimiz, bizi dinleyenler, bilenler, yani görenler, onlarda da yani ricamız, yani rica ediyoruz onlarda da bize de dua etsinler, onlara da dua etsinler, birbirimize dua edelim.
Amin Seyda. Amin. Tamam.
Bir mesela ben senin dinle yanlış hata falan yapmamışım. Sen ne dua etsen inşallah Allah Teala kabul eder. Ben de yani senin dinin, ben de yani ne yapmışsam kendim için yapmışım. Senin için mesela yanlış şeyler söylememişim.
Evet.
Sana ne dua etsem Allah-u Teala kabul ediyor. Diyor birbirinize hadis-i şerifte diyor, dua ediniz.
Evet.
Sen duanın kabul olunur.
Evet.
Onun duası da sana kabul olunuyor. Böyle müminler birbirine dua etmeleri gerekir.
Evet.
Allah-u Teala yani bizi bu muhabbeti aramızdan eksik etmesin inşallah Teala.
Evet. Amin. Amin.
Mesela birbirimizi sevsek de Allah rızası için severim.
Evet.
Yani Allah için yani sevmesek Allah için sevmeyelim. Yani sevmesi yani birbirimizi yani ruhen kalben Allah rızası için sevmemiz gerekir.
Evet.
Allah-u Teala bizi yani iyi şeylerini bizi tavsiye etsin, yani şey etsin, yani tercihimizi o şeydedir. Diyor mesela el mer'u ma'a men ahabba.
Evet.
Diyor kim yani kiminledir? Onun dinin üzerindedir. Onunla beraberdir. Yani birbirimizi sevsek Allah rızası için muhakkak büyük mükafatlar elde edeceğiz.
Evet. Evet.
Mesela diyelim Hacer-el Esved, Kabe-i Şerif bir taştır.
Evet.
Tüm İslam alemleri oraya yöneliyor ve dua ediyor.
Evet.
Dua yani mesela namaz kılıyor oraya şey, bu bir taştır. Allah rızası için kendilerini kıble şey diyorlar. Muhakkak büyük mükafatlar elde ediyor.
Evet.
Mesela insan birbirini sevse Allah rızası için yani muhakkak sevap çok alırlar.
Evet.
Allah-u Teala hepimizi ıslah etsin inşallah.
Amin.
Hidayete etsin. Ve analarımızı, babalarımızı affı mağfiret inşallah. Abdullah bin Ömer radıyallahu teala anhu bir ara bir kişi geldi onun yanına.
Evet.
Dedi beni tanıyor musun?
Evet.
Dedi hayır. Dedi valla ben Hazreti Ömer'in dostuyum. Ben Hazreti Ömer radıyallahu teala Ömer'ül Faruk radıyallahu teala'nın dostuyum.
Evet. Evet.
Ben onu seviyorum. O da beni seviyordu. O da köçerdi. Neyse Onu dedi başım gözüm üzerinde geldiniz, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ve onun ziyaretine gitti, elini öptü, ayaklarını öptü ve kendini şeyini ona attı. Sahabiler böyle şey oldular. Bu zat bu kadar büyük bir alim nasıl bunu böyle seviyor? Yani şey diyor. Neyse gittiği zaman kendi tacını, sarığını ve kendi atını ona hediye ediyor.
Evet. Evet.
Ve gidiyor. Sahabiler onu diyor ya Hazreti Abdullah sen ne yaptın? Yani buna böyle verdin. Dedi bu benim babamın dostudur. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş yani eğer beni şeysen babaların dostunu tek başına bırakmayınız.
Evet.
Onların, o gelmiş benim yanıma. Ben bu atı vermişim, babama vermiş gibiyim. Ben bu sarığımı vermişim ona, babama vermiş gibiyim. Yani benim babamın dostudur.
Evet.
Mesela diyelim gerçekten yani babalarımızın dostları Allah razı olsun onlara da bize yani bizi seviyorlar. Allah-u Teala da onlara da sevsin. Yani eksiklerimiz çok vardı ama bizim elimizden gelen onlara dua ediyoruz.
Evet.
Allah onlardan razı olsun. Eksiklerimiz de varsa Allah-u Teala hepimizi af mağfiret etsin inşallah Teala.
Evet hocam. Evet.
Yani bildiğimiz kadar kim mesela onları sevmişse, bizi seviyorsa Allah ve Resulullah'ın şeysi için seviyorlar. Allah-u Teala da onlara sevsin.
Evet. Evet.
Yani bir kişi Hazreti Resulullah'ın yanına geldi. Bir sahabi oradan geçti gitti. Dedi ya Resulallah, valla ben bunu çok seviyorum. O giden adama dedi sen ona söylemiş misin ben seni seviyorum? Dedi hayır ya Resulallah, valla ben söylememişim. Git, git onun yanına söyle ki yani ikrar et.
Evet.
Mesela diyelim sana desem Mela Murat valla ben seni seviyorum. Ve bunu şeyden yani seni seviyoruz. Allah razı olsun. Allah da sizi sevsin.
Biz de seviyoruz sizi Selam.
Onun yanına gidiyor. Diyor ben Hazreti Resulullah'a söyledim. Ben bu kişiyi seviyorum dedi. Bana senin ona söylemişsin yani seni seviyorum dedi. Hayır ben ve şahit ol ben seni seviyorum. Ve o da ona baktı dedi Allah ve Resulullah seni sevsin. Ve geri döndü.
Evet.
Yani Allah ve Resulullah seni sevsin.
Evet. Evet.
Geri dönünce Hazreti Resulullah'ın yanına da geldiği zaman Hazreti Resulullah konuşmadan dedi Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni sevdiler. Yani onu şey ettiler, o ikrar ettiler.
Evet. Evet.
Mesela birbirimizi sevsek Allah rızası için Allah-u Teala da Hazreti Resulullah da bizi sever, Allah bizi sevsin.
Evet. Evet.
Orada ondan istiyoruz. Ve yani Allah'ın dostları, evliyaları, yani Allah'ın yolundan gidenler kim olursa olsun biz onları seviyoruz.
Evet.
Allah-u Teala da yani onların muhabbeti kalbimize yerleştirsin ve kötülerin muhabbeti bizim kalbimizden kaldırsın. Allah'tan istiyoruz öyle.
Yani iyi için mesela iyiler yani mutlaka yani zaten yani onları seviyoruz.
Amin.
Onlar da kendilerini seviyorlar. Biz de onları seviyoruz. Allah-u Teala ve Hazreti Resulullah da bizi sevsin ve onları da sevsin. Ve bizim anamızı da babamızı da hepimizi de affı mağfiret etsin inşallah Teala.
Amin.
Sizi rahatsız etmişim de kusura bakmayınız.
Yok Selam, çok rica ederiz.
Allah razı olsun inşallah hepinizden.
Allah razı olsun programımıza katıldığınız için. Celle Celaluhu tuttuğunuz Rabbul Alemin hayır hasenatları, hayırları kendi rızasında kabul buyursun. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.